Merhaba. Sanatla Birleşen Kültürler Projesi'nde sanat herkese iyi gelir. Sevda Mutlu Öğütçü. Umuyorum bugün halkımıza vereceğimiz olan güzel paylaşımlarla onlar da evlerine gittiklerinde akıllarında bu güzel paylaşımın etkisiyle sanat hayatlarında her zaman var olur diyorum. Sevgiler. Mokaye, mokaye, moka moka kasa. İnşa etme. Sonra ait olma ve sevgi ihtiyacı en temel şey. Selam. Şöyle gelsenize. Gel canım. Seni böyle. Gel.